Bugün özel bir gün ve bugün hüzünlü bir gün. Bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılalı 82. yıl dönümü. Kendisini rahmetle, şükranla anıyoruz. Bazı insanlar, bazı değerler vardır. Hayattan kopsalar da, ahirete gitseler de hiçbir zaman varlıkları, hiçbir zaman bütünlükleri eksilmez. Aksine altın harflerle yazılır. Bunlardan bir tanesi de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Çünkü Cumhuriyetimizi, bu ülkenin bize bütünlüğünü, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran bir liderimiz, bir atamız. Kendisine müteşekkiriz. Bugün eğer bu topraklarda çok doğru bir şekilde yaşayabiliyorsak, demokratik haklara sahip isek, Türkiye Cumhuriyeti'nin topraklarına haizsek başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesindedir. Rahmetle anıyoruz. Şükranlarımızı, minnetlerimizi sunuyoruz. Onun bize vermiş olduğu yolda gitmeye devam edeceğiz.